Evet. Eee, merhabalar, iyi akşamlar. Eee, ben Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Bölümünde araştırma görevlisi Doktor Hatice Büşra Lüleci. Eee, bu akşam hem biyomühendislik nedir, biyomühendislik bölümü hakkında hem de e, Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Bölümü hakkında e, size hmm, e, önemli noktalardan bahsedeceğim. E, sunumumu paylaştım. Ekranımı tam ekran yapıyorum şu anda. Evet, e, biyomühendislik e, aslında e, multidisipliner bir alan olarak e, tanımlanabilir. Biyo ve mühendislik, e, biyoloji bilimleri ve mühendislik bir araya geldiğinde oluşur. E, dolayısıyla biyolojik bir probleme, sağlıkla ilgili, yaşamla ilgili bir probleme mühendislik yaklaşımları kullanılarak bir çözüm üretildiğinde e, biyomühendislik uygulaması olur. E, biyomühendislik, çevre, tarım, gıda, sağlık gibi, biyomedikal gibi birçok alanla ilişkili bir e, bölümdür. E, onun haricinde hmm, tam olarak tanımlarsak eğer şunu söyleyebilirim. Biyolojik bir probleme mühendislik bakış açısıyla çözümler üreten mühendislerdir biyomühendisler. Ve yine birçok farklı mühendislik dalıyla kesişimi vardır biyomühendislik uygulamalarının. Örnek vererek açıklayayım. Özellikle ilaç sanayide, e, ilaç üretiminde kimya mühendisliği ile biyomalzemeler dediğimiz vücutla uyumlu olan bütün malzemelerin e, üretiminde e, ve diğer aşamalarında malzeme mühendisliği ile yine elektrik, elektronik, fizik, matematik gibi konularda biyomekanik ve biyomedikal mühendisliği ile biyosensörlerle, e, onun haricinde e, enzim mühendisliği dediğimiz alan oldukça önemli ve popüler. Enzimler günümüzde e, kozmetik olsun, deterjan olsun, e, yine ilaç olsun farklı e, alanlarda kullanılabiliyor. Ve burada da yine kimya, biyokimya, biyoloji, e, proses mühendisliği ile onun haricinde e, bilgisayar bilimi, yine matematik ve istatistik ile e, bir arada biyolojik verinin analiz edilmesiyle de biyoinformatik ve sistem biyolojisi alanlarıyla e, alanlarını kendine dahil eden bir üst küme olarak düşünebiliriz biyomühendisliği. Dolayısıyla burada bahsettiğimiz diğer bilim dalları ve mühendislik dalları E, biyolojik açıdan e, biyomühendislik ile benzer e, çalışmalara sahip ve biyomühendislik, biyomalzeme, e, doku mühendisliği, biyoproses, biyosensör, biyomekanik, enzim mühendisliği, biyoinformatik gibi alt dalları içeren multidisipliner bir bölüm olarak e, tanımlanabilir. E, bize en çok sorulan sorudan bahsetmek istiyorum. Moleküler biyoloji ve biyomühendislik bölümlerinin farkı nedir? E, en temel şey şu. Moleküler biyoloji ve genetik temel bilimler fakültesi altında bir bölüm iken e, biyomühendislik mühendislik fakültesi altında bir bölümdür. Biyomühendislik yani siz e, biyolojik bir probleme, canlı ile ilgili bir probleme mühendislik yaklaşımlarıyla çözüm üreten kişiler oluyorsunuz. Öte yandan moleküler biyoloji ve genetikçiler ise problemleri derinlemesine anlayan, e, araştıran kişiler oluyor. E, bir örnek vererek açıklayacak olursam da şöyle düşünelim. Bir moleküler biyoloji ve genetikçi, moleküler biyolog laboratuvara girer, bir sürü deney yapar ve neticesinde bir genin, örnek veriyorum, kansere sebep olduğunu bulur. Bir sürü bununla ilgili araştırmalar, deneyler yapar ve bu neticeye varır. Bir biyomühendis ise bu bulguyu ele alıp, evet böyle bir bilgi var, ben bunu nasıl kullanabilirim? E, bu geni e, işte farklı teknolojiler ile silerek belki tedavi için kullanabilirim veya bu geni bir belirteç olarak kullanarak tanı amacıyla kullanılabilir gibi farklı yaklaşımlarla e, bu bilgiyi kullanarak bir çözüm üretmek için e, arayış içinde olan kişidir ve bu noktada belki bir ilaç geliştirir, belki bir tanı kiti geliştirir. Dolayısıyla moleküler biyologlar e, e, olayları derin, derinlemesine araştırır, inceler. Biyomühendisler ise bilgileri kullanarak çözümler üretir. Tabii ki ortak olduğumuz çok nokta var. E, İkimiz de fazlaca biyomühendislik bölümünde moleküler biyoloji ve genetikte fazlaca e, laboratuvarda çalışır, araştırma yapar ama biyomühendisler çözüm odaklı, e, bir ürün, bir hizmet geliştirme odaklıdır. Ee, peki Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Bölümü neler yapıyor? Ee, bizim üniversitemiz özelinde biyomühendisliği konuşacak olursak, Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Bölümü çok farklı alt dallarda çalışmalar yapan hocalara ve çalışmalar yapılan araştırma laboratuvarlarına sahip.
E, enzim tanıma merkezimiz oldukça büyük e, ve kapsamlı. E, çeşitli enzimler üretiliyor ve bu enzimler e, farklı alanlarda, biraz önce bahsettiğim gibi deterjan olsun, kozmetik olsun, farklı alanlarda kullanılabiliyor. Ve mikrobiyal yolla bu enzimler üretiliyor ve tam bir biyosüreç mühendisliği örneği, e, güzel bir biyomühendislik alt dalı olarak. Öte yandan yine e, bilgisayar ortamında hesaplamalı sinir bilim ile yine modellemeler, matematiksel ve istatistiksel bilgiler kullanılarak e, sinir bilim laboratuvarımız var. Öte yandan mikrobiyoloji laboratuvarımız yine Ee, özellikle antimikrobiyal özelliği olan çeşitli malzemeler üzerinde araştırmalar yapıyor. Yine bu malzemeler e, belki vücutla uyumlu biyomalzemeler olabilir, belki kozmetik ürünlere eklenen malzemeler olabilir. E, biyomekanik laboratuvarımız yine çok detaylı, e, farklı uygulamalar yapılan, farklı biyosensörlerin tasarlandığı, üç boyutlu yazıcının yer aldığı, e, tasarımların ve e, biyo uyumlu e, ürünlerin geliştirilmesinin hedeflendiği bir laboratuvar. Biyomalzeme araştırma laboratuvarımızda da yine bahsettiğim gibi biraz önce vücutla uyumlu olan farklı biyomalzemelerin e, sentezlenmesi, üretilmesi, mekanik ve biyolojik testlerinin yapıldığı bir laboratuvar. E, ve son olarak biyoinformatik e, laboratuvarımızda yine kapsamlı e, ve büyük kapasiteli bilgisayarların yer aldığı, biyolojik verinin farklı programlama dilleri ve algoritmalar kullanılarak analiz edilmesini sağlayan ve bu sayede e, hem tanı hem de tedavi hakkında yorumlar yapmayı sağlayan, e, bu konuda araştırmalar içeren kapsamlı bir laboratuvar. Dolayısıyla Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Bölümünde çok farklı alanlarda, alt dallarda e, araştırma laboratuvarları mevcut ve e, bunun lisans öğrencilerine yansıyan tarafı ne? Sizler de bu farklı dallarda araştırmalara dahil olabilirsiniz. E, bu laboratuvarlarda çalışma imkanı bulabilirsiniz. Öte yandan tezinizi bu alanlardan birinde yaptığınızda yine bu laboratuvarlarda çalışarak lisans tezinizi yapma imkanı bulabiliyorsunuz. Çeşitliliğin fazla olması e, tabii ki öğrenciler için büyük bir avantaj oluyor. E, bölümümüz e, oldukça genç bir e, kadroya sahip gerçekten. Hem genç hem de dinamik, çok farklı alanlarda, biraz önce bahsettiğim laboratuvarlar için neredeyse her bir öğretim üyesi farklı bir alanda, işte nörobilim olsun, mikrobiyoloji olsun, e, yapısal biyoinformatik dediğimiz üç boyutlu e, moleküllerin boyutlarının incelenmesi olsun e, ve yine diğer öğretim üyelerimizin de farklı çalışma alanları mevcut e, ve e, biraz önceki araştırma e, laboratuvarlarının sorumluları hocalarımız. Tekrar söyleyeyim, oldukça genç ve dinamik bir kadromuz var.
E, bu tabii ki e, yine sizler için de bir avantaj. Çünkü e, çok fazla sayıda projenin olması ki bizim bölümde bu şekilde yine lisans öğrencilerin bu projelere dahil olabilme olasılığını arttırmakta. Bu da sizin için oldukça önemli. Eee Burada da aslında bölümümüzde e, devam eden ve sonuçlanan TÜBİTAK olsun, TÜSEB olsun e, veya Avrupa Birliği projeleri olsun farklı proje e, başlıkları görüyorsunuz. Bölümdeki hocalarımız, öğretim üyesi hocalarımız tarafından sürdürülen projeler. E, çok fazla sayıda ve çeşitlilikte farklı e, dallarda projelerimiz var. Ve yine sizin için bunun avantajı nedir? Sizler daha lisanstayken E, tabii ki performansınıza göre bu projelerde e, yer alma imkanı bulabiliyorsunuz. Bu gerçekten e, henüz lisans seviyesinde olan bir öğrenci için çok büyük bir fırsat. Çünkü farklı uygulamaları e, görebiliyorsunuz hem de laboratuvarda çalışarak. E, yerleştirme puanlarımıza bakacak olursak e, ilk e, öğrenci alımı, ilk lisans öğrenci alımı iki bin on yedi yılında yapıldı biyomühendislik bölümünde e, ve bu yıl e, dördüncü mezunlarımızı verdik. E, ve bölümümüz lisans seviyesinde öğrenci almaya başladığından beri hep e, başarı sıralaması düşürüldü. Yani e, çok daha e, başarılı öğrenciler bölümümüzü yıllar e, gittikçe yıldan yıla tercih ettiler. E, bir son yılda e, bir artık e, durgunluğa ulaşmış durumda. E, özellikle iki bin yirmi yılından sonra pandeminin e, e, <clears throat> hem dünyayı hem de ülkemizi etkilemesiyle özellikle ülkemizde biyoteknolojinin önemi gerçekten anlaşıldı. Aşının geliştirilmesi, e, tanı kitlerinin tanınır hale gelmesi biyoteknolojinin önemini e, aslında ortaya koydu ve bu yıllarda özellikle e, biyomühendisliğin sıralamasında bizim üniversitemizde e, ciddi bir e, düşüş oldu. Yani çok daha iyi öğrenciler bölümümüze gelmeye başladı. Ee, peki biyomühendislik tercih edeceksiniz. Gebze Teknik Üniversitesi'ne gelmek istiyorsunuz. Size başka nasıl bir avantaj sağlayabilir bizim üniversitemizde olmanız? Ee, bizler e, öğrencilerimizi e, gerçekten e, destekliyoruz. E, genç ve dinamik bir kadro var e, diye bahsetmiştim. E, bu çok önemli. E, hocalarınızla iletişim kur- kurmanız e, kolaylaşıyor ve e, öğretim üyesi hocalarımız e, öğrencileri özellikle lisans tezlerini yaparken bir proje yazmaya e, teşvik ediyor. Bu C V'leriniz için oldukça önemli bir parametre. Ve burada şu örneği vermek istiyorum. TÜBİTAK'ın lisans öğrencileri için bir programı var, yirmi iki sıfır dokuz olarak adlandırılan.
Örneğin iki bin yirmi dört yılında, yani son, e, geçtiğimiz, e, eğitim öğretim yılında toplamda yirmi bir farklı proje, e, desteklenmeye hak kazandı TÜBİTAK tarafından ve bu yirmi bir farklı proje, e, lisans öğrencilerinin tezleriydi. Bu çok büyük bir oran. Hele ki öğrenci sayısı olarak düşündüğümüzde mezun olacak öğrencilerimizin yarısından fazlası anlamına geliyor. Bu ne demek oluyor? E, hocalarımız, e, öğrencileri, e, lisans tezlerini tamamlarken, e, bir proje desteğiyle tamamlamaları noktasında teşvik ediyor. Bu da yine sizin için büyük bir avantaj, e, olarak değerlendirilebilir. Öte yandan yine Gebze Teknik Üniversitesi'ne özel bir avantaj olarak endüstriyel uygulamalar dersinden bahsetmek istiyorum. Tabii mühendislik öğrencisi olarak sizlerin, e, zorunlu stajları olacak. Bunları siz kendiniz bulacaksınız. Onun haricinde endüstriyel uygulamalar dersi uzun dönem staj yapma imkanı sunuyor öğrencilere. Bu nasıl oluyor? Yine son yılda, e, belirli bir not ortalaması, e, üzerindeki öğrencilerin başvurabildiği bir uygulama bu. E, bu öğrenciler bu uygulamaya başvururken diğer öğrenciler bunun yerine, endüstriyel uygulamalar yerine, e, başka dersler alıyorlar. Peki endüstriyel uygulamalarda ne oluyor? Bölümümüzün anlaşmalı olduğu firma ve kuruluşlar var. Endüstriyel uygulamalara başvuran ve kriterleri sağlayan öğrenciler anlaşmalı olduğumuz, burada isimleri geçen Pakmaya gibi, Birgimefar, Bilim İlaç, Santa Farma, e, TÜBİTAK, M A M, U M E gibi firma ve kuruluşlarda uzun dönem staj yapma imkanı buluyorlar. Bu, e, açıkçası bunun çok faydasını gördük. Öğrenciler de çok faydasını gördü. Çünkü bir kısım öğrencimiz için iş kapısı oldu. İşlerine devam ettiler. Bir kısım öğrencimiz için C V'lerinde belirtebilecekleri çok önemli ve kıymetli bir uzun dönem staj imkanı oldu. Dolayısıyla, e, yine Gebze Teknik Üniversitesi'nin, e, farkı olarak yine bizim bölümümüzde çeşitli firmalarla da anlaşmanın olması avantajıyla endüstriyel uygulamalar dersi, e, size çok büyük katkı sağlıyor açıkçası. Öte yandan, e, tabii bölümümüzde lisansüstü programlar var. E, mühendisliklerin çoğunda lisansüstü eğitim, e, şu anda önemli durumda. E, biyomühendislikte de bu şekilde. Bir sürü farklı alt daldan, bir sürü farklı mühendislikle ve bilim dalıyla etkileşimde olan bir bölüm olduğundan bahsettik. Tabii ki hepsinin uzmanı olamayız ama hepsi hakkında lisans eğitiminde, e, mutlaka temel dersleri alarak fikir sahibi olacaksınız. E, öte yandan bir alanda spesifik olarak, e, çalışmak istediğinizde, bir alana odaklandığınızda tabii ki stajlarınız, e, Lisans teziniz, seçmeli dersleriniz oldukça önemli. Bunun yanında lisansüstü eğitim de oldukça önemli. Bu noktada bölümümüzde hem biyomühendislik alanında yüksek lisans ve doktora programı hem de e, biyoinformatik ve sistem biyolojisi alanında yüksek lisans ve doktora programı bulunmakta. Ee, özellikle bölümümüz e, Türkiye'de biyoinformatik alanında detaylı araştırmalar, çalışmalar yapan çok kıymetli, çok önemli, önde gelen bir biyomühendislik bölümü ve zaten özel olarak lisansüstü programı da bulunuyor. Öte yandan sizlerin en çok sorduğu e, açıkçası çap ve yan dal imkanları. Tabii ki e, bölümümüzde ikisi de mevcut. Yan dal e, diğer mühendisliklerin hepsiyle yapılabiliyor. Ekstra dersler alıyorsunuz. E, çap birazcık daha e, zor bir süreç yan dalla kıyaslandığında. E, iki bölümün e, de diplomasına sahip oluyorsunuz. Dolayısıyla e, almanız gereken ders yükü çok fazla oluyor. Birazcık zorlu bir süreç ama tabii ki çap yapan öğrencilerimiz var. Şu anda hali hazırda kimya mühendisliği ve malzeme mühendisliği ile e, üniversitemizdeki diğer bu iki mühendislik ile çap e, yapabilen öğrencilerimiz var. Moleküler biyoloji ve genetik ile de e, süreç içerisinde önümüzdeki kısa bir dönemde büyük ihtimalle çap imkanı e, sunulacak öğrencilere. Öte yandan Erasmus tabii ki bir diğer önemli nokta. Ee, özellikle biyomühendislik gibi bölümlerde yurt dışı tecrübesi belki eğitim olarak belki staj olarak gerçekten çok kıymetli oluyor. Ve burada gördüğünüz ülke ve üniversite listesi e, bizim üniversitemizde Erasmus imkanı olarak gittikçe artıyor gerçekten. E, Erasmus ofisimiz oldukça aktif, öğrencilerle etkileşimi çok iyi. Öğrenciler bir üniversiteyle anlaştığında, Erasmus ofisine başvurduğunda bunlar da değerlendirmeye alınıyor ve bu listeler e, zamanla genişleyebiliyor. Bizim zaten şu anda gerçekten iyi üniversitelerle bu noktada anlaşmamız var ve e, bizim bölümümüzde Erasmus'a başvuran öğrencilerin hepsi e, gitti. Yani bu imkanı elde edebildi. Eee, açıkçası söyleyeceklerim bu kadar. Eee, web sitemiz oldukça günceldir. Eee, hem hocalarımız hakkındaki bilgileri eee, hem de eee, araştırma laboratuvarlarımız olsun, projelerimiz olsun, eee, bunlar hakkındaki detaylı bilgileri eee, web sayfamızdan edinebilirsiniz. Yine sosyal medya hesaplarımız var. Onları da takip edebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olduğunda e, burada belirttiğimiz mail adresine mail attığınızda hızlıca cevap alabilirsiniz. Ee, Biyomühendislik ve Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Bölümü e, hakkında açıkçası söyleyeceklerim bunlar. Ee, Herhangi bir soru varsa alabilirim. Öte yandan e, yüz yüze tanıtımlarımız devam ediyor. E, yüz yüze tanıtımlara katılamayanlar için açıkçası online tanıtım e, da ek olarak yapıyoruz. Ama tabii yüz yüze tanıtımlarımız da devam ediyor.
Büşra, e, çok teşekkürler, ağzınıza sağlık, ağzına sağlık. E, bir <laughs> birkaç kelime de ben söyleyeyim.
Ben teşekkür ederim hocam.
E, merhaba, ben doçent doktor Bengü Ergüden, e, Biyomühendislik Bölüm Başkan Yardımcısıyım. E, öncelikle e, çok güzel bir sunumdu biyomühendislik hakkında ve e, bölümümüz hakkında detaylı bilgi aldınız sanıyorum. E, ancak e, G T Ü'deki e, Büşra da söyledi, e, yüz yüze tanıtımlarımız e, kampüsümüzde beş Ağustos tarihine kadar devam ediyor. Sizleri imkanı olan arkadaşları e, kampüsümüze de bekleriz. E, detaylı bilgi almak için hem bölümümüz hem de e, üniversitemiz hakkında detaylı bilgi almak için. Ayrıca e, web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Oradaki bilgiler e, oldukça günceldir. E, işte hocalarımız, e, çalışma alanlarımız, projelerimiz, e, müfredat programımız, hangi, e, bizim bölümümüzü tercih ederseniz hangi derslerinizi, dersleri alaca, alacaksınız gibi e, detaylı bilgiler e, web sayfamızda mevcut. Dolayısıyla e, sizleri e, her kanaldan bilgilendirmek isteriz e, eğer e, sorunuz olursa. E, şu anda başka soru yok galiba. E, şeyi sonlandırabiliriz, e, oturumumuzu sonlandırabiliriz. E, hepinize başarılar diliyoruz.
Ee, teşekkür ediyorum hocam. Ben de oturumu sonlandırıyorum o halde. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.